Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biz sabah uyandık, kahvaltımızı yaptık. Hemen evi toparladım, lavaboları ovaladım, havalandırdım. Şimdi de Eymen Buğra bakın böyle ilk uykusuna yattı. O yatmışken hemen öğlen yemeğini hazırlıyorum. Hazır olsun ki çünkü köy evine gideceğiz. Bugün biraz hani erkenden köy evine gidelim dedik. Biraz orada vakit geçirelim istedik. Bugün hatta Eymen Buğra'nın 8 ay kontrolü de var. Oraya da gideceğiz. O ama biraz böyle nasıl diyeyim, biraz daha akşama doğru. O yüzden sabahtan böyle köy evinde keyif yapalım istedik. Şöyle sebzeli eriştem vardı Eymen Buğra için. Onu koydum. Brokoli, bal kabağı, sonra biliyorsunuz ben köy tavuğu koymuştum. Bir de tavukun suyunu koymuştum. Küpler yapmıştım. Ondan 2 tane ekledim. 2 tane kemik suyu ekledim. Şu an aklıma gelen bunlar. <laughs> Evet, yani bir de su. Şimdi bunları haşlayacağım. Sonra sebzeleri biraz küçülteceğim. Sadece sebzeler ama diğerleri böyle tüm tüm kalacak. Ondan sonra Eymen Buğra'nın sebzeli tavuk makarnası, eriştesi artık neyse bitmiş olacak. Evet, bunu da yanımızda götürürüz. Hatta yanına birazcık da yoğurt alırım. Öyle. Bakın bu arada nasıl uyuyor. Canım benim ya. Şimdi ben bunu hazırlayayım. Sonra kendim hazırlanacağım. Ondan sonra da çıkacağız. Ben şimdi geldim mutfağa arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen dün yaptığım poğaçaları böyle kutuya koydum. Biraz kaldı, görüyorsunuz zaten. Bunları köy evine götürürüz. Hem biz yeriz hem de biliyorsunuz komşularımız falan var. Onlara da veririz. Şurada da makarna salatam duruyor dünden. Onu da götüreceğim. Şöyle. Şimdi bir de ara öğünlük biraz çilek vardı. Çilek hemencecik yıkayacağım. Böyle dışarıdayken nedense <laughs> acıkıyoruz. O yüzden ara öğünlük bize de bir şey hazırlayacağım. Eymen buraya salatalık hazırladım. Ondan sonra havuç falan hazırladım. Ek gıdasını koydum. Yoğurt koydum. Suyu da var. Yani Eymen buranın her şeyi hazır. Dedim şimdi hemen şunları da yıkayayım. Şöyle kutuma koyayım. Ondan sonra biz artık yavaştan çıkalım. Eymen burada zaten ilk uykusundan uyandı. Şu an takılıyor birazcık. Öyle.
Bakın kimler uyanmış, kimler takılıyor.
Babacığım.
He? Burak ayakkabısını giydiriyor. Birazdan çıkacağız.
Evet.
He? Bu arada Müjde ve Üsame'nin almış olduğu takımı giydirdik. Tam oldu.
Evet, tam oldu.
Çok teşekkür ederiz, değil mi?
Evet.
Bir de şöyle bir künyesi vardı. Doğduğunda hatırlarsanız. Şöyle gümüş bir künyesi. Eymen Buğra yazıyor üzerinde. Onu giydirdik. Anne onu taktık. Çok tatlı oldun.
Annesi şu yakışıklılığa.
Heh. Bir ayağa kalksın babası ya. Bir kaldır bakayım.
Gel bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Dın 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 dın. Ha? Hay maşallah.
Aferin.
Hadi şimdi resim çekilelim annesi.
Aynen. Bu ne?
Oh.
Bu ne? <laughs> Bal bal babası.
Bal bu bal.
Çantalarımızı falan alıyoruz. Haydi çıkalım.
Evet, kaptan pilot. Aç bakalım arabayı.
Ha dur bakayım. Siz arkaya bakayım.
Babacığım, ne oldu?
Şapkası takılı değil değil mi?
Yok annesi, biraz şöyle geride duruyor.
Terliyor ya yoksa.
Dayanamam ben ona. Evet. Kaptan pilotumuz.
Evet, şimdiki evine doğru gidiyoruz. Bakalım biraz yağmurlu falan ama bir şey olmaz. Ah şimdi pamuk bir de üstüme atlarsın.
<laughs> Yok yok.
<laughs>
Bağlı zaten.
Bayağı büyüdü, ağırlaştı.
Komacan oldu, komacan.
Komacan oldu, komacan. Bir de sürekli üstümüze atlamak istiyor. Aslında sorun değil de işte çamurlu falan olunca. Bugün bir de biliyorsunuz zaten doktora falan da gideceğiz. Eymen buraya götüreceğiz. Neyse artık bir şey olmaz.
Seni aynadan takip ediyoruz sultanım.
Olmadı şey yaparım. Ben oraya bir mont bıraktım ya.
Evet.
Onu giyerim, onu kirletir.
Ha, öyle yapabiliriz ya.
Aynen.
Ben de gidince zaten üstümü değiştiriyorum.
Aynen öyle.
Babacığım.
Evet.
Seni yaradan Allah'a kurban olurum.
Ama kapalı ama soğuk değil ha.
Evet ama yarın ve yarın günlerden salı değil mi? Salı ve çarşamba karlı gösteriyor.
Salı, evet. Ha.
Çok soğuyacak. Sonra perşembeden sonra yavaş yavaş açacak gösteriyor.
Çok acayip değil mi? Böyle ani bir anda hava soğuyacak, bir anda hava ısınacak.
Vallahi ya.
Çok acayip.
Neyse herhalde bir 2-3 hafta daha böyle gider sonra ısınır havalar.
İnşallah bakalım. Nisan yağmurları da gelir.
Evet.
<laughs> Ama Şunlara bir bakın.
Ne yapıyorsunuz?
Çamur olmuşlar bildiğiniz ya.
He?
Pamuk annem ne yaptın sen ya?
Yaklaşmayın lan bize.
Bildiğiniz kapkara bir şey oldular.
<laughs> Aha. Bozu. Ne haber Bozu?
Muhtemelen çamurda boğuştular.
Pamuk. Bayağı boğuşmuşlar.
Annem. Yavrum ne oldu?
Ben şöyle gireyim de.
Evet.
Şu masayı yerine koyayım. Adem abiden öne götürmüştük.
Aha, tamam.
Çekilin bakayım. Çekil. Çekil.
Kocaman kocaman benim yavrularım.
Çekil. Hop hop hop. Çekilin bakayım.
Burak kendini koru.
Hayatım seni de götüreyim istiyorsan. Hop.
Annem. Minik meleğim. Sevesim var ama bu ne hal? Bu ne hal acaba? Hey? He? Bu ne hal? Birazdan geleceğim, üstümü değiştireyim. Ha? O zaman istediğiniz kadar çamur yapabilirsiniz. Siz patilere patilere. Aha. Gelir gelmez Eymen Buğra'ya öğlen yemeğini yedirdim. He? <laughs> Şu anda emzik zinciriyle oynama şeyinde. Hatta kemirme desem daha iyi olur. Şöyle yoğurttan çok az kalmıştı. Onu da Pamuğa verdik. Şu sebzeli tavuklu erişteye bayıldı bu arada. Görüyorsunuz zaten. Bu şekilde biraz yoğurt da karıştırdım sonra içine. Evet, şimdi biz böyle takılacağız. Biraz oynatacağım, sallayacağım. Sonra Pamuk'la falan ilgileniriz. Ona da şimdi mamasını falan koyduk. He? Bir yandan da çay demleriz.
Gıdıklarımız doydu.
Evet. Bu arada komşularımıza da gittik.
Elhamdülillah.
Poğaçalardan falan dağıttık arkadaşlar. Öyle yani. Bir yandan da Burak Efendi çay demliyor.
Evet.
Aa. Ya o suyun oradan akması çok güzel bir şey değil. <laughs> Ay.
Adem abiye de çay veririz.
Aynen aynen.
Beraber içeriz.
Eymen Buğra ver elleri. Elleri beraber.
Kolları beraber.
Kolları beraber. Benim minik fasulyem, fasulyem, yam. Yap bakayım. Tıt tırı tıt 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 tıt. Tıt tırı tıt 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 tıt. He? Lay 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 lay. He? Ne oldu? Hop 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 hop. Hop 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 hop.
Çak beşlik. Eymen buğra çak beşlik. Oo, çak beşlik. Oo. <laughs> Chicken yap bakayım. Eymen buğra. Chicken. Evet. Chicken. Chicken. Yap. <laughs>
Benim çirkinim.
Ne oldu?
Allah'ım. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Hadi gel bakalım.
<laughs> Evet, Eymen buğra şu an uyudu. Hatta şöyle göstereyim size, bakın. Şurada. <laughs> Ben şimdi şöyle çay keyfi yapıyorum. Evet, yani takılıyoruz. Birazdan Eymen buğra kalkarsa hazırlanıp çıkacağız. EBB'ye gideceğiz. Ondan sonra oradan çıkıp Burak bir kargo yollayacak. Ondan <laughs> sonra da doktora gideceğiz. Eymen Burak'ın 8 aylık kontrolü olacak. Bu şekilde işlerimizi halledeceğiz inşallah. Ben şimdi ama çay keyfimi yapayım. Değil mi? Ya pamuğu bol bol şey yapacaktım ama çok çamurlu ve aşırı ıslak. Böyle başını seve seve bir hal oldum ama bakalım içimde kaldı. Minnoş minnoş sevemedim yavrumu. Neyse, bir şey olmaz. Evet, yani böyle iyi ki köy evine geldik. Şu veranda çok berbat durumda, zaten size paylaşmıştım. Şimdi şu önümüzdeki yağmurlar, kar, soğuklar geçsin. Bir güzel hortumla şurayı bir yıkayacağız. Bütün şu plastik sandalyeler, masa hepsini yıkayacağız. Sonra bahçe temizlenecek. Bence çok güzel vloglar çıkacak bundan. Bu arada arkadan da ısıtıcının sesi geliyor, kusura bakmayın. Bahçeyi de güzel yaptık mı? Muhteşem, tam keyif zamanı. <laughs> Hemen buray için de güzel olacak. Böyle bahçede, çimende oturur. Bahçede piknik bile yaparız. Güzel olur yani. Bakın kim uyandı, kim uyandı? Kimler uyanmış, kimler? Kimler uyanmış? Ne oldu? Ha? Öpsün mü anne seni?
Babacığım günaydın.
Ha? Aha, maskem gidiyor. Gitmekte olan hayır. Şu an kargoda ve benim minik meleğim uyuyor. Tatlışkom. Yavrum. Ben de bekliyorum. Evet, geliyor. Şimdi kontrole geldik.
Babacığım.
Hemen Buğra.
Nereye geldik biz?
Kontroldeyiz değil mi?
Farid hocamıza geldik.
<laughs> Bakalım şimdi. İnşallah her şey de yolunda olursa artık eve geçeriz değil mi? Bu arada EBB'ye uğradık.
Ha.
Sonra size gösteririm ne aldığımı. Anne.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Doktor kontrolünden çıktık. Çok şükür her şey yolunda. Eymen Buran kilosu, boyu, her şey yolunda çok şükür. Bir sorun yok. Oradan çıktıktan sonra bir AVM'ye gittik. Orada hem biraz dolaştık hem de ev yemekleri yapan bir yer vardı. Orada bir şeyler yedik. Şimdi aldıklarımı göstereceğim. AVM'den birkaç parça aldım. Bir de E-Bebek'e gitmiştim. Biliyorsunuz Şerife bize çok güzel bir hediye almıştı. Ama bizde bulunduğu için iki tane olmasın diye değiştirdim. Ve bir tane şöyle paslanmış çelik mama termosundan aldım. Bakın bu şekilde. Zaten almak istiyordum. Böyle şey oldu, iyi oldu yani. Bakın bu şekilde iki renk vardı. Birisi böyle kırmızı falandı. Ben böyle beyaz aldım. Böyle açayım, göstereyim size. Bu şey için böyle Eymen Buran'ın mamasını sıcak bir şekilde bunun içine koyacağım. Böylelikle dışarıda hiçbir şekilde ısıtma derdi olmayacak. Yani bunun içine direkt koyuyorsunuz. Lazım oluyordu çünkü dışarıda ısıtmak gerçekten sorun oluyor. Hele ki yani dıştan böyle sıcak suyla ısıtmak çok çok sorun oluyor. Böyle en azından evde ısıtırım istediğim şekilde direkt koyarım. Dışarıda da direkt veririm. Hiç ısıtma derdi olmaz. Ondan sonra bir de evde bitti diye şöyle ıslak havlusundan aldık 12 adet. Ama Trendyol'dan yine sipariş etmemiz gerekecek. Ondan sonra biliyorsunuz ben geçen makyaj malzemelerinden aldım. Ben gerçekten hani çok uzun süre gidiyor. Bir seneye geçik falan. En son yine tam pandeminin başlangıcından daha önce almıştım. Sanırım Aralık ayındaydı. Yani yaklaşık bir sene 3 ay, 3-4 ay olacak. Makyaj malzememi yenilemedim tekrardan. Hala hatta fondötenim duruyor. Bitti bitecekti. Ben de böyle yavaştan bakmaya başlamıştım ama gel görün ki hiçbir şekilde benim fondötenimi artık bulamıyorum. Numaram yok. Hani fondötenimi bulsam bile sadece bir tane numaradan bir tane kalmış. O da yani çok koyu bir renk oluyor. O yüzden bir türlü bulamadım. İnternette baktım bulamadım ki internette 2-3 kat fiyatına koyanlar var. Hani böyle bir iki site ama onlar da sanırım yurt dışı sitesi mi emin olamadım. O yüzden dedim ki Beyza artık senin fondöten yok. O yüzden kendime yeni bir tane aldım. Şu Maybelline Fit Me olan fondöteninden aldım arkadaşlar. Hiç numarasına bile düzgün bakmadım. Bu numarayı aldım. Bakalım inşallah güzel olur. 118 numara. Ben bunu bekarken falan kullanmıştım bir kere. Memnun kalmıştım. O yüzden dedim ki en iyisi bunu alayım. Bir de şu rimelimden tekrar stok olarak görünce aldım. Bazen böyle görmüyorum. O yüzden görünce böyle bir tane falan alayım dedim.
Sonracığıma English Home'a gittik ve oradan çok güzel parçalar aldım. Şimdi size onları açayım. Böyle paketlendi hepsi. Şimdi size English Home'dan aldığımı göstereyim. İlk önce bu. O kadar beğendim ki bu böyle küçük bir tane, yani aslında küçük değil, 1 litrelik bir demlik arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Ben genelde demliklere çok çok böyle takılmam. Bunu böyle gördüm, beyaz falan ahşabın üzerinde de hoş durur diye düşündüm. Ondan sonra gittim geldim gittim geldim. Baktım böyle fiyatı da çok pahalı değil. Demlikler genelde pahalı olur. Fiyatı 50 TL'ydi. O yüzden hemen böyle aldım. Sonra internette bakayım dedim. Belki bulursam hani size link bırakırım diye. Yok, stokta yok yazıyor resmen. Mağazada şöyle bir tane buldum. Hatta farklı bir dedim, hatta kapalısı bir tane var mı diye. Hayır dediler. O yüzden direkt bunu aldım. Sonra bir de yine aynı serinin, sanırım bu Viyana serisi. Şöyle borcamı vardı. Aslında bunu almayacaktım. Ama 75 TL alışverişte indirim vardı. O yüzden dedim ki bari güzel bir şey alayım. Şöyle borcam buldum. Bunu zaten vuruldum. Çok tatlı bir deseni var ve fırın kabı olması, yani fırına girmesi çok güzel. Zaten bu tarz fırın kaplar hep yağ hani lazım oluyor. Bunun üstüne kek falan da koyabilirim ya da yemek yapabilirim ya da ortaya yemek hani ya da sunumluk bir şey yapabilirim diye düşündüm. O yüzden böyle bunu da almış oldum. Bunun da fiyatı 50 TL. Bunun böyle krem, yani krem beyaz diyeyim size. Kremi var, bir de grisi var. Grisi de gerçekten hoş ama benim hani genel konsept beyaz falana gittiği için o yüzden ben böyle beyaz tercih ettim. Ama size aşağı grisinin bir de şu beyazımsı olanın linkini bırakırım arkadaşlar. Çok güzeller gerçekten ve kaliteliler. Yani beğendim. Sonra LC Waikiki'ye gittik. Burak kendine şöyle <laughs> şu küçük çoraplardan aldı. Bir de ben bunu gördüm. Bunu görünce bunu da hemen <laughs> aldım. Şöyle bir tane kutu. Bu da gerçekten çok tatlı. Çok uzun zaman olmuştu böyle eve kendim böyle bir alışveriş yapmayalı. O yüzden bugün böyle bir değişik geldi bana mutfağa bir şeyler almak. Ondan sonra şu kutu falan çok hoşuma gitti. Bu tarz kutular uyguna bulursanız bence alın. Çünkü hem dekorasyon amaçlı çok güzeller. Yani bilmiyorum, birçok şeyde kullanabilirsiniz. Şöyle hatta açayım. Ya şuna bir bakın ya. Bunun içine böyle saksılar koyulabilir.
Hem de bir bah.
Evet, şu banyoya koyabilir bir kısmına mesela şöyle oda parfümü, sonra minik birkaç havlu, işte duş jelleri, mesela şu amber şişeleri var ya, onlardan da koyulabilir. Bence çok hoş durur. Sonra mutfakta kullanılabilir. Ya mesela mutfakta tezgaha koyup böyle içine bol bol kırmızı elma da koyabilirsiniz. Limon falan. Bence çok tatlı. Ya da mesela masanın üzerine şöyle ters çevirebilirsiniz. Şuraya böyle birkaç mum falan bir şeyler de. Yani her şey yapılır bence.
<laughs> Şöyle şunu da kenara koyayım. Alışverişim bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu arada size bir şey daha söyleyeceğim. Biliyorsunuz Eymen Buğra arabayı sürmeyi çok çok seviyor. Böyle hani arabada şey yapıyor biliyorsunuz babasıyla birlikte. Babam da bunu sürekli olarak görüyor. Bu arada yeni gelenler için, yeni takip edenler için babam, ailem genel anlamda Almanya'da yaşıyor. Ve babam Eymen Buğra'ya şu minik arabalar oluyor ya böyle hani kendini sürüyorsunuz falan. Ondan almış. Hatta size şu an resmini ekliyorum. Nasıl ama ben bayıldım. Babam diyor ben böyle arabaya binmedim, Eymen Buğra binecek. Gerçekten çok çok mutlu olduk. Buradan baba kesene bereket, Allah razı olsun. Bu arada araba hem kendi sürüyor, stop ediyor, üstüne radyosu falan da var. Nasıl?
3 ileri vites, 1 geri vites.
3 ileri vitesi, bir geri vitesi varmış. <laughs> Ondan sonra radyosu.
Ama bizde geri vites yok aga.
<laughs> Ondan sonra radyosu falan da var. Bayıldık, çok güzel.
Mercedes G serisi çok yani güzel.
Sen zaten bu tarz arabalara bakıyordun.
Ben ona bayılıyorum ya.
Hani gerçekten çok güzel.
Hayalim yani o araba. İnşallah.
Babam hatta diyor ki Beyza diyor gelsin iş yerinde, biliyorsunuz babamın kendi oto yıkaması var. Ona bir cila yapayım <laughs> diyor arabaya.
O da kuaför.
O bir oto kuaför yapayım diyor.
<laughs>
Yani gerçekten çok çok sevindik. Zaten biz hani çok çok ileride düşünüyorduk. Hani böyle tarz bir araba almayı Eymen buraya babam almış oldu. Tekrardan yani kesesine bereket, böyle çok büyük bir sürpriz oldu bize, değil mi?
Bir anda attı resimlerini.
Babam. Ya sipariş verdim geldi diyor.
Aldım bunu. <laughs> Canım benim, Allah razı olsun.
<laughs> Ay canım ya. Hiç söylemiyordu ondan önce. Yok işte yani sipariş verdim bekliyorum falan. Geldi direkt diyor. Evet arkadaşlar bu şekildeydi. Umarım hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok çok seviniriz. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun gençler.
<laughs>